Sığamıyor. Gebze kabına sığamıyor. Hızla büyüyor. En büyük kentlerimizden birisi haline dönüştü. İzmit'le yarışıyor. Hatta geçti mi yoksa? İzmit'i de geçti. Ekonomisi, sanayiyi, çalışan insanları, sendikaları, sivil toplum kuruluşları, aydın düşünceli halkı, Türkiye'nin her yerinden gelmiş, barış içinde yaşayan, kardeşçe yaşayan, doğulusu, batılısı, kuzeylisi, güneylisi, barış kenti, huzur kenti değil mi? Sorunları var ama, sıkıntıları var ama elbette olacak. Elbette onları da çözeceğiz. Dinamik kent, kabına sığmayan kent. Böyle bir Gebze'de bulunmaktan onur duyuyorum, kıvanç duyuyorum. Bu toplantımıza katılan, bugüne kadar belki Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Demokratik Sol Parti'ye hiçbir zaman oyu nasip olmamış ama bu memleketini seven, Türkiye'yi seven, Türkiye'nin bütünlüğünü isteyen, şerefini, onurunu isteyen bütün Gebzelileri, bu toplantıya katılan bütün Gebzelileri sevgiyle, saygıyla bir kez daha selamlıyorum. Sevgili Gebzeliler, nasılsınız, iyi misiniz? Haliniz, keyfiniz iyi mi, yerinde mi? İşleriniz yolunda mı? Kazancınız yerinde mi? Değil mi? Yani geliriniz, kazancınız masrafınızı karşılamıyor mu? Borçlar ödenmiyor mu? Birikiyor mu borçlar? Artıyor, çoğalıyor. Yani kazancınız ailenizin, sizin masrafınızı karşılamıyor mu? Ekonomi açık mı veriyor? Öyle mi? Peki Gebze'deki çiftçi kardeşlerimin durumu nasıl? Öyle mi? Onların kazancı yerinde değil mi? Tarım battı mı diyorsun? Bitti. Bitti. Kalmadı, tarım kalmadı. Ne buğday ekeni var ne pancar ekeni var. Kotalar kalkmadı mı kotalar? Kotalar devam ediyor.
Hayvancılık nasıl? Gebze'de biraz hayvancılık, besicilik vardı. Ne oldu? Yok değil mi? Yemin torbası 11 milyondu bunlar geldiğinde. Şimdi 27 milyon mu oldu? Et fiyatları artmıyor mu?
Arkadan çıkarsın.
Su sütten pahalı mı?
Tamam.
Onun için hayvancılık öldü mü? Peki esnafın durumu nasıl? Gebze'deki esnafın durumu? Onlar nasıl? Kiralarını ödeyebiliyorlar mı? Elektriklerini, sularını ödeyebiliyorlar mı? Yanlarındaki çocukların, işçilerin sigortasını, primini ödeyebiliyorlar mı? Akşam eve bol kazanç götürebiliyorlar mı? Esnaf da perişan, öyle mi? Ya siz de çok kötümsersiniz, herkesi batırdınız. O zaman anladım, o zaman anladım. Emeklilerin durumu iyi. Gebze'de emeklilerin durumu iyi, ha? Değil mi?
Su isteyen var mı?
İşçi Emekleri Derneği bana bu şapkayı giymek için gönderdi. Şerefle takıyorum. Emeklilerin durumu nasıl? Sağ olun. Sağ olun. Emeklilerin durumu iyidir artık, değil mi? Değil mi? Emeklilerin bir tüfe alacağı vardı, değil mi? Yani ben 2 yıl uğraştım mecliste o konuyu düzelttirelim diye. Yargıya gitti, yargıdan karar çıktı. Hala ödemediler mi? Yani bu iktidar Gebze'deki emekliye borçlu mu? TÜFE borcunu ödemedi mi? İntibak kanunu çıktı mı? Emeklilerin çıkmadı, değil mi? Ama haksızlık etmeyin. Son bir zam yaptılar, hiç fena değildi. He? Yetmedi mi zam? Yetmedi mi? Dur. Son zam yetmedi mi? Ne kadar yaptılar? 20 milyon, 30 milyon. <laughs> Bozdur bozdur harca. Bozdur bozdur harca. Emeklilerin durumu da perişan diyorsunuz, öyle mi? O zaman herhalde Gebzeli gençlerimiz istedikleri zaman iş bulabiliyorlar. Öyle mi? İşe girebiliyor mu gençler? İş bulamıyorlar mı?
Yani anaları babaları varını yoğunu seferber ediyor. Çocukları okutuyor. Belki bir diplomaya kavuşturuyor. O diplomayla çocuklar tayin olabiliyorlar mı? Bazen KPSS sınavına sokuyorlar, kamu personel sınavına. Çocuklar da iyi not alıyor. O notu alan çocuklar öğretmen olarak, hemşire olarak tayin oluyorlar mı? Olmuyorlar mı? Çocuklar da iş bulamıyor, öyle mi? Peki Ankara'dakiler diyor ki Türkiye uçuyor, Türkiye kanatlandı diyorlar. Türkiye'de zenginlik katlanıyor diyorlar. Türkiye'de zenginlik katlanmıyor mu? Ama onlar biliyorlar, onlar doğru söylüyor. 6 kat, 6 kat Türkiye'de borsanın değeri arttı diyorlar. Sizin borsada paranız yok mu? Yok mu? Borsada kimin parası var? %70'i yabancı mı? Borsada şirketiniz de mi yok? Peki o katlanan borsadan Gebze'deki vatandaşlarımın cebine bir şey girmiyor mu? Girmiyor. Türkiye zenginleşti diyorlar. 6 kat arttı. 5 kat artmışsınızdır siz. Yok mu? 4 kat, 3 kat, 2 kat, 1 kat. O da mı yok? Peki bakın bunlar son zamanlarda Cumhuriyet tarihinin tümüne eşit borç yaptılar neredeyse. Yaklaşık olarak. Cumhuriyet tarihinde 80 yılda 222 milyar dolar borç yapıldı. Atatürk dönemi, İnönü dönemi, Bayar Menderes dönemi, Demirel dönemi, Özal dönemi, daha sonraki hükümetler tümünün ortak 80 yılda yaptığı borç 222 milyar dolar. Tümünün diyorum ama Atatürk'ün İnönü'nün de adını andık. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsınlar. Onların Türkiye'ye tek kuruş borç yapmadığını biliyorsunuz değil mi? Onlar borç yapmadı. Onlar borç ödediler, borç ödediler. Osmanlı'nın borcunu ödediler. Ama bir kuruş borç almadan demir yollarını yaptılar. Karabük demir çeliği yaptılar. Şeker fabrikalarını yaptılar. Vagon fabrikalarını yaptılar. Mensucat fabrikalarını, Eti bankları, Sümer bankları, üniversiteler yaptılar. Orduyu güçlendirdiler. Öyle değil mi? Tek kuruş borç almadan, milletin alnının teriyle. Biz laf olsun diye söylüyoruz işte. O dönemden alalım.
80 yılda yapılan borç 222 milyar dolar. 4,5 yılda bunlar ne yaptı? Ona yakın ek borç yaptı. 200 milyar dolara yakın borç yaptılar. Şu andaki borç seviyesi 408 milyar dolar. Şimdi sevgili Gebzeliler, bu 408 milyardan Gebze'ye gelen giden bir şey yok mu? Yok mu bir şey? Yani bunlar 208 milyar dolar 4 yılda, 4,5 yılda borç yaptı. Bundan size gelen, gençlerimize iş kapısı açan, ekmek kapısı açan, iş yeri, fabrika, atölye, bir tesis yok mu bunlar? Ayrıca hesaba devam edelim. Hesaba devam edelim. Ayrıca bunlar devletin elinde avucunda ne varsa sattılar değil mi? Hepsini sattılar. Ereğli Demir Çelik, Tüpraş, Petkim hepsini sattılar değil mi? Türk Telekom hepsini sattılar değil mi? Bunlardan da külliyetli para aldılar değil mi? O paralardan size yansıyan da bir şey yok mu? Gebze'ye oradan da mı bir şey gelmedi? Bu kadar vergi aldılar. Esnafın üzerine bindiler. Memurun üzerine bindiler. En ağır vergiler uygulandı. Bunlardan gelen bir şey yok mu? Bu kadar büyük kaynak kullandı bunlar. Birileri zengin oldu. Gebze'de bir şey olmadı mı? Yani siz diyorsunuz ki sevgili Gebzeliler, Gebzeli arabasını düz yolda şaşırır, birileri gemisini dağdan aşırır. Öyle mi? Öyle mi diyorsunuz? Yani şöyle tekrar edelim. Diyorsunuz ki siz Gebzeli arabasını düz yolda şaşırır ama birileri gemisini dağdan aşırır. Ha? Öyle mi oldu? Şimdi siz diyeceksiniz ki Deniz bir şeyleri ima etmeye çalışıyor. Lafı bir yere getirmeye çalışıyor diyeceksiniz. Ben bir atasözünü söylüyorum. Bakın ben gemiden bahsediyorum. O sizin düşündüğünüzün adı gemi değil. Gemicik. Gemicik o, gemicik. Tamam mı? Gemi değil. O gemicik. Ben gemiden bahsediyorum. Atasözünden. O gemicikmiş. Kaç metreymiş bu gemiciğin boyu? 96 metre ha? Görüyorsunuz 100 metre bile değil. 100 metre bile değil. Eni ne kadarmış eni?
16 metre, 16 metre. Yani 200 tırlık yük alıyormuş ha? Öyle mi? Ufacık bir şey. Al yakana tak, yakana. Değerli arkadaşlarım. Sağ olun, sağ olun. Sevgili Gebzeliler, sevgili Gebzeliler. Bir dakika. Sevgili Gebzeliler. Memleketin durumu bu. Türkiye'de gelir uçurumu açılmaya başlandı. Türkiye'de eskiden de yüksek zenginler vardı, büyük zenginler vardı. O büyük zenginler şimdi süper büyük zengin oldu. O büyük zenginler süper büyük zengin oldu. Zenginler zenginliğini korudu. Orta halliler yoksullaşmaya başladı. Yoksullar iyice yoksullaştı. Değil mi? Türkiye'nin tablosu bu değil mi? Bakın Japonya Türkiye'nin 7 katı zengin. Ama onun 7'de biri olan Türkiye'de dolar milyarderi sayısı Japonya'dan fazla. Japonya'da çünkü gelir zirvede bir avuç elde toplanmış değil. Japonya gelirini tabana yaymış, orta sınıfa, alt tabakaya, yoksula geliri dağıtmış. Onlar yukarıdan aşağıya doğru geliri indirmiş. Bizimkiler ne yapmış? Aşağıdan yukarıya doğru toplamış, değil mi? Yukarıya toplamış. E bu doğru mu? Bu iyi mi? Bu güzel mi? Yani yukarıda zenginlik toplanınca o zenginlik Türkiye'de yatırıma dönüyor mu? Gebze'de fabrika oluyor mu? Ne oluyor? Tüketim oluyor, tüketim. Türkiye'de çark neyle dönüyor? Türkiye'de zenginler nasıl zengin oluyor? Bu son dönemde, bu 4,5 yılda, bakın dinleyin, bu 4,5 yılda o süper zenginler, büyük zenginler nasıl süper zengin oldu? Büyük yatırım yaptılar mı? Büyük üretim mi yaptılar? Büyük çiftlik mi işlettiler? Hayvancılık mı yaptılar? Madenleri mi işlettiler? Yeni tesisler kurdu, gençlere iş mi verdi? İhracat yaparak mı zengin oldu? Ne oldu? Parayı çalıştırdı, parayı. Zaten parası var. Parasını faize verdi. Faiz katlanarak arttı. Dolar bazında %36. Dolar bazında. E ne oldu? Senin paran var mı?
Faize verebiliyor musun? Veremiyorsun. E ne oldu? Sen kaybediyorsun, parası olan kazanıyor, faiz alıyor, onlar zenginleşiyor ama emeği olan, alın teri olan, çalışmak isteyen, üretmek isteyen, tarlası olan, besicilik yapmak isteyen insanlar kaybediyor, değil mi? Bu düzenle Türkiye kurtulur mu? Türkiye bu düzenle kalkınır mı? Bugün ne oluyor? Türkiye'de ithalat patladı. Açık pazar oldu Türkiye, açık pazar. Her şey geliyor. Pamuğu geliyor, buğdayı geliyor, limonu geliyor, nohutu geliyor. Her şeyi geliyor. Lüks mallar geliyor. Bu gelenler neyle ödeniyor? Borç parayla. Borcu neyle alıyoruz? Faizle. Bu çark döner mi? Çin'de böyle mi? Hindistan'da böyle mi? Brezilya'da böyle mi? Hayır. Japonya böyle mi kalkındı? Kore böyle mi kalkındı? Avrupa ülkeleri böyle mi kalkındı? Değerli arkadaşlarım, biz ithalat yaparak kalkınmayı bekliyoruz. İhracat yaparak kalkınılır, ihracat yaparak. Üretim olacak, üretim. Şimdi değerli kardeşlerim, bu yanlış bir politika, adaletsiz bir politika. Bu politikanın reçetesi ne? Ben size söylüyorum. Bu politikanın reçetesi rant ekonomisi yerine üretim ekonomisi, üretim, üretim. Avanta ekonomisi yerine alın teri ekonomisi, alın teri ekonomisi. İthalat ekonomisi yerine ihracat ekonomisi. Çıkış yolu bu, böyle yapacağız. Peki bu ekonominin reçetesi ne, onu söylüyorum size. Reçetesi sosyal demokrasi. Sosyal demokrasi. Reçete o. Bakın, demokrasi olacak. Demokrasi. Demokrasi ne? İnsanın özgürlüğü. Düşünce özgür olacak. Çalışma özgür olacak. Teşebbüs özgür olacak. İnanç ve iman, ibadet özgür olacak. İstediğine inanacaksın. İstediğin ibadeti yapacaksın. Dinin, mezhebin, inancın özgür olacak. Düşüncen özgür olacak. Çalışman özgür olacak.
Bunların hepsi beraber olacak. O zaman demokrasi, değil mi? Ama demokrasi yetmiyor. Bir şey daha lazım. Ne lazım? Demokrasi sosyal olacak. Sosyal. Yani o ne biliyor musunuz? Bakın Hazreti Peygamber'in çok güzel bir sözü var, büyük peygamberimizin. Diyor ki, komşusu aç yatarken tok yatan bizden değildir. Bu sevgili Gebzeliler, bakın bu gerçekten çok büyük bir söz. Çok büyük bir söz, çok çağdaş bir söz, çok insancıl bir söz, çok sosyal bir söz, toplumsal bir söz. Komşusu aç yatarken tok yatan bizden değildir. Şimdi bana söyler misiniz? Bu memleketin yüz binlerce evladı elinde diplomasıyla boynu bükük kahvelerde otururken, boş gezerken, ülkeyi yönetenlerin kendi çocuklarına gemi üzerine gemi almaları bizden bir anlayış mı? Bizden bir anlayış mı? Devleti yöneten önce kendi çoluğuna, çocuğuna, hısım akrabasına mı bakacak?